Merhaba arkadaşlar, benim Met.
Ben de Batıkan.
Bugün yeni bir serinin ilk bölümü, yani Mini Games serisi.
Daisy.
Sürekli farklı şeyler çekeceğiz. Bugün çekeceğimiz şey Daisy.
Evet.
Çok sönük bir şey oldu ama.
Başlan.
Daisy oldu. Neyse. Hadi gidelim.
Oh, much better. Bir dakika. Su depola.
Aynen. Tamam. Hadi.
Suların depolandı değil mi? Hadi gel.
Evet. Bir tanesi var zaten.
Olsun. Bir dakika.
Koşma.
Ben yatıyordum da bu arada. Aa belim. Of hadi gel. Koşmayalım ha. Çünkü çok aç, acıkıyoruz.
Azıcık beklesene.
Oo, benim bir açlığım gitti bile.
Benim çoktan gitti.
Oo. Köy falan bulursak iyi olacak. Aslında buna minimap falan eklesek güzel olur sanki.
Aynen.
De benim Minecraft biraz bozuk gibi ha.
Benim zaten bozuldu.
Minecraft şey dosyası yok ha. Binde.
Bende de yok.
Onu silip tekrar yüklemek lazım. Gel buraya, orada fantaziler var.
Zombi. Aynen. Orada da var.
Nerede? Oo, oo, oo. Abi büyüksünüz. Hadi. Eyvallah. Görüş.
Aslında ikimiz birlikte zar zor da olsa yenebiliriz. Birkaç tane.
Ya abi deri setle mi? Tahta kılıçla mı? Yalnız bol Himmet bol vermiş de şey vermemiş.
Tabii tahta kılıç konusunda haklısın ama.
O.
Aynen. Galip eskiden bir tane veriyordu. Başka bir serverda.
Ha.
Dikkat, zombi geliyor.
Lan Himmet yardım yardım yardım, help me help me. Dol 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 dol. Oh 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 oh.
Tamamdır, öldü.
Öldü. Yalnız Rotten Flesh geldi mi?
Hayır.
Çok kötü oldu bu.
Aynen. Rotten Flesh gelseydi yiyecektim.
Ya şu şurada ev var.
Aynen.
Ya laktan geri attı beni ya.
Koşma.
Ha?
Koşma.
Neden? Ha doğru. Pardon.
Çok çok bitiyor abi. 3 tane yemekle yetinemeyiz. Oo, güzel bir yermiş burası. Baya büyük.
Burada hiçbir şey yok. Evleri dolaşsan. Ben de dolaşsam da tabii. Lan oğlum ikimiz niye aynı eve giriyoruz? İnsanın koşası geliyor ya.
Çekil.
Abi sen niye benim geldiğim evlere geliyorsun?
Abi ben önden gidiyorum.
Nasıl? Ben öndeyim şu an yalnız farkındaysan.
Ben farklı bir yönden gidiyorum çünkü. Flag ya.
Ya kilisede de yokmuş kanka. Ulan hiçbir yerde chest yok mu? Bizim eskiden girdiğimizde chestliydi her yer değil mi?
Evet.
Yani öteki serverda.
Niye?
Ha, buldum bir tane chest. İki tane arrow çıktı onda da.
Bir tanesini bana verirsin.
Abi bir tane arrow için. Neyse veririz ya. Buluruz daha chest. Daha çok buluruz. Bir an düşündüm ki chest yok mu acaba diye. Ha, bir chest daha buldum.
Aynen.
Ama boş.
Bir tane cooked pork chop.
Ne?
Bir tane cooked pork chop.
Ha, iyi. Pişmiş et değil mi?
Pişmiş domuz eti. Aynen.
Ben de çatılı bir yer buldum şu anda. Merdivenden çıktıkça çıkıyorsun.
Orası şey. Yani orayı ben boşalttım.
Şş, Allah canını almasın be.
Lag'dan düştüm ama ya. Olmaz ki böyle.
Salak. Bir dakika.
Ne salı abi, sus.
Evet. Hayır. Ding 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 ding.
Koşmasana.
Susadım mı hemen?
Yo, su var ya burada. İçeyim dedim.
Ha doğru.
Burada da mı yok? Bütün evlere baktık mı?
Bence bakmadık. Ya ben.
Çok ev var.
Aynen.
Ben şu suyu doldurayım da. Ve acıktım ben. Bir tane yemek yiyorum.
Oo, ben de acıkmışım ha.
Tam doldurdum.
Dört tane gitmiş.
Aha, zombi.
Help me, help me, help me. Gerçi ben bunu tek de alırım la.
Ya neden hep son vuruşu sen yaparsın ki?
He?
Hep son vuruşu sen yapıyorsun.
Önemli miyim ben?
Evet.
İyi, sen öyle düşün.
Welcome to Gayton. Buranın adı Gayton'muş.
Nereden biliyor?
Çünkü burada bir tabelada Welcome to Gayton diyor. Hatta iki tane. Bir böyle kemer gibi bir şey var.
Ben de yemek yiyeceğim la. Sende bir tane var zaten. Yine üç oldu.
Aynen. Cam şişe falan bulsaydık güzel olacaktı. En azından boş şişe.
Depolar.
Ben şu çatılardan çok şüpheleniyorum. Kesin çatılarda bir şey var. Neyse, gidelim bence buradan, bir şey yok.
Hepsine baktın mı?
Bir şu taşlı yere baktın mı sen? Taşlı deniz fenerine. Deniz feneri gibi yere. Kuleye.
Ha, ben oraya gidiyorum zaten.
Evet ya.
Sen diğer evleri dolaş, küçükleri. Tamam mı? Ulan
Küçük yeri dolaşmak için iki tane zombiyle kapışmam lazım.
burası zaten kiliseymiş. Ben buraya baktıydım da yukarı çıkmadıydım. Ki zaten yukarıda çıkılmıyor. Kanka oranın çıkışı yok ha.
Allah. Yardım et, yardım. Neyse boş.
Kaç? Bir tane daha geliyor evin içine, ona göre.
Allah.
Ben de deniz fenerine sen baktın ya.
Gelemiyor. Aynen. Tamamdır.
Burada hiçbir şey bulamadık. Gel gidelim. Aa, ben şişeyi doldurayım.
Çok fazla lag var ya. Dur ben içeyim.
Aynen, gel hadi.
2 level düşmüştü. Koşma. Ve beni bekle. O yolu takip edelim. Bekle bekle.
Keşke zombiler yansa sabahları.
İskeletler falan da vardı. Yani öyle kolay yapmazlardı. İskelet demişim. Creeper falan. İğrenç Creeper.
Steve çok garip bir adam ha. Denizden su içiyor. Biz hiç ölürüz falan. Adam fantazili. Abi kim renk değiştirmiş laktan dolayı item sandım ya. Neredesin?
Bilmiyorum. Seni arıyorum.
Olamaz, peşinden galiba bir zombi geliyor.
Aynen. Biliyorum.
Dal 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 dal. Troll yapalım. Hoppa. Hoppa.
Ya ne yapıyorsun abi? Bana vurdun 2 defa.
Ha? Dal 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 dal.
2 defa bana vurdun.
Pardon. Abi bilerek yapmadım.
5 tane zombiye saldırdım. Hepsinin son vuruşunu sen aldın. Koşma ve zıplama.
Neden?
Yemeğimiz az. Kısıtlı ve zombi var.
Salla ya. Nasıl eğlencesine oynuyoruz. Bici bici bi bici bici bi. <gasps> İki tane zombi bana doğru geliyor. Himmet. Himmet. Gel la. Ne oldu? Ana iki kişi çıktılar ya la.
Gel hadi, ne oldu ne oldu? Ha, ne oldu?
Allah, iki tane de bana doğru geliyor.
İyi, sen onlarla uğraş, ben bunlarla uğraşıyorum ha. Oo, birini öldürdüm, birini daha ben ikisini hallettim.
O Rotten Flesh düştü.
Çok iyi.
Aha. Ya olamaz.
Rotten.
Rotten Flesh'imi zombi aldı. Neyse ben aldım.
Ben de aldım bir tane.
İyi.
Çok iyi oldu. Gel.
Ve benim açlığım gitmedi.
Benim 1,5 kalbim var. O yüzden Rotten Flesh'i yiyeceğim. Rotten Flesh 1,5.
Al, bende bir tane daha var. Al.
Ver. Abi iki oldu şimdi. O yüzden eğilerek gitmem lazım benim. Kanka, 2 dakika bekle de eğilerek gidelim.
Dur ben araştırıyorum. İyi olmalı bulsaydık güzel olacaktı.
Köyün orada vardı da salla. Biz hiç aksiyon yapmıyoruz niyeyse. DayZ'de oysa ki aksiyon yapılır.
Aksiyonsuz oynanmaz zaten değil.
Oo, gel gel, şurada 3 tane falan var.
Biliyorum.
Wow, gerizekalı. Oha, benim canım azdı, unutmuşum. Oo, unutmuşum, benim canım azdı. Öldürdük. Oh yeah. Hemen şu Rotten Flesh'i yemem lazım. Oha, Rotten Flesh'i yedim. Rotten Flesh'i yedim ve zehirlenmedim.
Olabilir.
Bazen bug'lar çok iyi oluyor ya, oyun bug'ları. Lag.
Yo bak değil ki o, bazen zehirlemiyor.
Ama olsun yani arkadaşım.
Denizin kenarından gidelim. Köprü falan vardır.
Bir de o deniz değilmiş var ya. Oyunun lagıymış diyeceğim de denizmiş. Boşuna şişemi içmiş olurdum.
Tamam gel. Şuradan dolaşalım.
Karşı kıyıya geçsek mi acaba?
Karşı kuyu. Aa aynen. Oo chest mi var orada? Aa değilmiş.
Ben geçiyorum karşı kıyıya. Geliyor mu? Steve ne manyak adam ya abi.
Ve benim wooden sword'umun canı çok azaldı.
Benim yarıda.
Benim yarıdan daha azdı.
Elle de döveriz bunları.
Aynen.
Bize her yer DayZ. Aga gel. Oh, buldum. Kanka bak şimdi zombiyle denizde kapışacağım. Düdünt, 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 düdünt. Oha. İkili combo yaptım. Oo, dörtlü combo oldu. Ha sana. Şurada suyumu içeyim de doldurayım. Bence içlere doğru bir şey var buralarda.
Kıyıda valla olaylar var. Olaylar olaylar. Aman aman olaylar. Mevzusu. Acıktığımızda zaman zombi öldüreceğiz ha. Rotten Flesh yiyeceğiz. İyi ki DayZ'de zombi yerine spiderlar yok ha.
Aynen.
Düşünsene spider gözü yiyoruz. Canımız bir ve ölüyoruz. Ne kötü. Geliyor mu?
Bence biz boşu boşuna gidiyoruz.
Gel.
Buralarda kesin bir şey yoktur.
Olsun gel aksiyon yapalım, şu zombileri öldürelim. Hepsini öldürelim ha. Lan nerede zombi? Sen öldün.
Öldürdüm.
Gruba bak, gruba bak. Gel gel. Oha oha.
<laughs> Kaç kaç kaç.
Oha. Kanka çekil çekil çekil, bak şimdi taktiğe bak. Osmanlı. Hilal taktiği uyguluyoruz. Hilal taktiği. Oh. Oh.
Ben de arkadan dalıyorum.
Öldürüyoruz. Vallahi öldürüyoruz ama benim kılıç kırıldı.
Abi, bebek zombi. Ha değilmiş.
Aa değil. Bebek değil. Benim kılıç kırıldı. Öldüm ben. Oh.
Öldün mü?
Ha.
Allah! Şimdi hepsi birden bana koşuyor. Ben sana yardım ediyordum.
Ay ben DayZ'ye tekrar giriyorum.
Gir abi gir.
Oo, kaç kişiydiler la?
Allah!
10 kişi.
Ölüyorum kanka, ölüyorum.
10 kişi falandılar değil mi?
Aynen.
Ben 34'te doğdum bu sefer.
Ya.
Hemen F3'e bas, koordinatlarını söyle.
Ya basamam.
Ya da öl. Ya da bu videoyu bitirelim mi? Ya da yok ya, boşver. Hemen bir el daha oynayalım. Hadi gel yanıma.
Ben şu an kapışıyorum. Yarım kalbim var ve öldüm.
Ya öl öl. Ha, tamam. İnşallah 33'te doğarsın. Bakayım kaçta? 34'te doğarsın inşallah.
La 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 la.
Hadi git bakalım bir. Kaçta doğacak acaba? Bir de zombilerimiz çıkmıştır herhalde. Değil mi? Bir de o var kanka. Ay kanka.
Belki burada bizim zombiler çıkmıyordur.
Ya olabilir. Hadi gel artık.
28'deyim. Ve dibimde 3 tane zombi var.
Koordinat. Dirin dirin koordinat. Dirin dirin koordinat.
X 1527, 1530 öyle. Y, Z 441.
Tamam buldum ben o yönü. Da sen de, ben söylüyorum. X 2806, Z de 537.
Tamamdır, ben de gidiyorum.
Şimdi 544'lerde. Yo dur bir, ben yanlış yerdeyim.
Ben ikisini de arttırıyorum. X çok çabuk artıyor. Z bayağı yavaş artıyor ama.
Ben ikisini de aşağılarda yapacağım.
Of, bulamadım bile o tarafı. Hadi.
Ben tamamdır. İkisini de bayağı bir arttırıyorum.
Heh, tamam.
Ama önümde o ev kocaman.
Hemen gir chestleri sülüp süpür varsa tabii.
Sülüp süpüreyim.
Minimap çok işe yarardı ya reis minimap.
Laga bak ya.
Bayağı uzaktayız yalnız ya. Birbirimizi buluştuk.
Allah.
Himmet, birbirimizi buluyoruz, video bitiyor.
Aynen. O zaman
Bence hızlı koşalım. Ve zıplaya zıplaya.
sen koş.
Himmet sen de geliyorsun bana doğru.
Ya tamam da chest arıyorum. Aa, chest yokmuş.
Oo, ben yol buldum.
Oo, ben kale buldum.
Ben de yol buldum. Ne var artist? Yol daha önemli. Yolda daha çok şey buluruz. Artist. Oo, ben de kale buldum. Oo, zombi.
Taş tuğlalarla mı çevrilmiş?
Ha.
Taş tuğlalarla mı çevrilmiş?
Ya bir dakika, zombiyle dövüşüyorum şu an.
Ya bir bak.
Ya Himmet bir dakika diyorum. Ha, baktım. Vallahi evler falan da var böyle.
Ya taş tuğlayla mı çevrilmiş?
Hayır. Ya chest buldum, o da boş çıktı, kahretsin. Belki lag'tan olmuştur diye tekrar açtım ki lag değilmiş ki. <gasps> Bir chest daha. Ne bereketli evmiş de. Başkaları gelmiş önceden.
Neyle çevrilmiş?
Ya Himmet bir şeyle çevrilmemiş.
Kale değil o zaman.
Oo, birini buldum kanka. <gasps> Allah belanı versin. Ölüyorum, ölüyorum. Lan gerizekalı, gerizekalı. Öldüm be. Öldüm. Tekrar giriyorum.
Oo, köprü buldum ben.
Bence artık bitirelim kanka.
Aynen. Chest'i boş buldum ya.
O 28'deyim ben.
Moralim bozuldu. Koordinat.
1517 415.
Tamam, uzaktayız.
Ya Green Life, Allah senin var ya, öldürdüm seni oğlum. Sen bittin. Gelmiş bana oradan vuruyor. Gerizekalı. Tabi başlangıçta lag oldu. Bana vuramadı salak. Neyse gitsin, acıdım. Acıdım. Ha.
Haç işareti buldum ya.
Senin koordinatlarını versene.
1780 505.
Bir tane yol buldum. Tam yol senin dediğin koordinatlara gidiyor.
Allah. Allah.
Himmet bir iki dakika daha çekil verelim hemen birbirimizi bulursak. Ve peşimde
İki adam birden geliyor ve bir iron pantolonluyla öldüm.
benim
Neyse be, bu videoyu bitirelim ya.
Ah. Oo, taştan tuğlalı duvar buldum. Kale buldum yani.
Bu videoyu bitirelim ya.
Tamam.
Uzun sürdü.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.
Unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.